Hepinize yeni bir günden selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İşlerimi bitirdim. Kamerayı da elime yeni aldım. Telefon zaten şarjdaydı. Önce bulaşık makinemi yerleştirdim. Daha sonra salonu, mutfağı süpürdüm. Çamaşır attım makineye. Onlar bitmek üzere. Duru da bana yardım etti evi süpürürken. Salonda biraz o da süpürmek istedi. Büyüyünce yapmazlar ayrı konu. Çünkü ben de yapmıyordum. Neyse, şimdi yemek yapmak için tekrar mutfağa geldim. Ne yapacağız bakalım? Kıyma çıkartmıştım, çözülmüş.
Anne, neden böyle çevirdi?
Telefonu böyle çevirdiğim zaman daha güzel çıkıyor kızım. Arka kamerasını çevirdim. Telefonu niye böyle çevirdin diyor. Neyse yemek yapalım. Bugün başka da bir işim yok zaten. Rıza gelince bir yere gitmem lazım. O da zaten gittiğimde sürpriz olsun size bakalım. Akşam Elif nereye gidecek? Gidince zaten görürsünüz. Şimdi yemek yapma vakti. Kızlar da acıkmaya başladılar. Değil mi Duru? Niye oradasın?
İşte.
Gel. Al.
Arkadaşlar, sizlerle oyunu oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Siz de oyun oynayacakmış Duru.
Evet.
Gel. Oh, hadi git bakalım.
Bir de bir silahlara bakacağız.
Kıyma çıkartmıştım, çözülmüş. Bayağıdır patates oturtma yapmadım. Bunları kızartıp yapacağım. Şöyle sularını alayım, yıkadım. Yanında pilav yaparım. Bunu nedense uzun zamandır yapmadım. Biliyorsunuz bir ara çok sık yapıyordum, seviyorlar diye. Ama bayağıdır yapmadığım aklıma geldi. Şöyle bugün yuvarlak yuvarlak kızartalım bunları. Kızartmaya devam ediyorum. İkinciyi attım. Valla kızarınca daha lezzetli oluyor biliyorsunuz. Bir de fırınlayınca tadından yenmiyor. Yanına bulgur mu yapsam, pirinç pilavımı karar veremedim. Pilav yapacağım. Çorba bugün yapmam herhalde. Hepsi kızardı. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Biberli, soğanlı, sarımsaklı, domates sosu da ekledim. Az da salça koydum. Suyla açacağım. Daha sonra dediğim gibi üzerine yayacağım. Ondan sonra fırına hemen vermem. Rıza'nın gelmesine yakın veririm. O sırada da pilavı yaparım. Sosunu da döktüm. Yemeğim şu anda bile mis gibi görünüyor. Fırınlanınca daha da güzel olacak. Ben şimdi pilavımı yapayım. Bunu da bir saat sonra falan fırına veririm bakalım. Tam ekmek banya yani. Yalnız şu anda bir bakıştık. Karnımın acıktığını hissettim. Pilavımı da iyice kavurdum. Şimdi suyunu ekleyelim.
Yine böyle göz kararı. Altını da kısalım. Tamamdır. Şöyle bir karıştırayım. Tereyağını en son ekliyorum ben kavurmaya yakın. Yani kavurduktan sonra. Ha kızım.
Aslında burada var ya, babala oynayacağım.
Azra şimdi ders dinleyecek anneciğim. Sana telefonu veremez. Derse girecek ya. Şu kapağını da kapatalım. Hazır çaydanlıkta su vardı. Pilav pişerken bir Nescafe yapayım dedim. Vallahi mis gibi de koktu mutfak. Onu da birazdan fırınlarım zaten. Şuradaki bulaşığı görmeyin. Birazdan halledeceğim. Ama önce kahvemle azıcık oturmam lazım. Yine oturmadığım günlerden bir tanesi. İnanır mısınız? Azra'nın da canlı dersi başlamıştı. Sen ne yapıyorsun? Sandalyeyi niye getirdin buraya? Ha, burada oturacak yer mi azaldı yavrum evladım? Bir dakika dur. Ben geçireyim sana, dur. Şunu şöyle koyayım.
Bitse anne. Şöyle bir şöyle
Çocuk artık sıkıntıdan ne yapacağını şaşırıyor bakın. Bisikleti de orada. Bir de sandalyeye getirmiş ablasının sandalyesini. Ben de şöyle oturayım. Buraya da bir altlık alayım ben ya. Bardak altlıklarım. Benim aslında vardı diğer evde ama bulamadım ben onları. Acaba kayınvalidemde mi bıraktım bilmiyorum ama buraya dur tepsi getireyim. İçim rahat etmedi. Bir tepsi alıp geleyim. Pilavımın altını kapattım. Yemeği de şimdi fırına vereceğim. Fırını çalıştırdım. Bugün böyle tel şehriyeli canım istedi. Şimdi şunu da fırına gönderelim bakalım. Isınmış herhalde. Yemeğimi fırından çıkardım. Neredeyse yakacaktım ama yanmadı çok şükür. Unutmuşum bir an, böyle YouTube'da arkadaşlarımı izliyordum. Aklıma bir geldi, dedim fırında yemek vardı, hemen gideyim bakayım. Neyse ki tam zamanında çıkarmışım. Vallahi çok güzel görünüyor. Rıza da bir yarım saate kadar gelir. Şimdi fırının içine tekrar geri koyacağım. Sıcaklığı gitmesin. Kapağını açmıştım zaten. O geldikten sonra da bir salata yaparım hemen. Ondan sonra afiyetle yeriz bakalım. Saat 6.30'u geçti. Biz gördüğünüz gibi kayınvalidemlere geldik. Az önce zaten yoldayken çekmiştim ama akşam sizi sürpriz bir yere getireceğim demiştim ama işler istediğim gibi olmadı. Kızları buraya bıraktık. Rıza ile birlikte ev bakmaya gittik. Hemen kayınvalidemlerin bir alt sokağında. Benim arkadaşım oturuyor 5. katında. Alt katının boşaldığını duyunca ben de bakmak istedim. İnternetteki ilanına baktım. Ev resimlerde çok güzel görünüyordu. Böyle manzaralı, denize bakıyor, 4. kat, yüksek falan. Bir de 3+1'di.
Mutfağı falan çok geniş, güzeldi derken banyosu, tuvaleti, her şeyi böyle gözüme hoş gelmişti resimlerde. Ben de bakmak istedim. Sonra Rıza işten geldi. Rıza dedim böyle böyle bakalım. İşte ben emlakçıyı dedim aradım dedim. 5.30'da bizi bekliyor dedim. O da ilk önce yok falan dedi. Kış vakti nereye taşınacaksın Elif sen yine işte hani nereden çıktı falan filan derken. Hem dedim arkadaşım oturuyor bir üst katında, bana da dedim komşu olur. Beraber çalışmıştık biz AVM'de kendisiyle. Çok da severim, o da beni sever. Neyse emlakçıyı aradık. O biraz gecikti, biz geciktik derken çok karanlığa kaldık. Evin içi kapkaranlıktı, elektrik yoktu. Telefonun feneriyle baktık daha doğrusu. O yüzden sizin için video çekemedim. Ama resimlerde çok hoşuma gitmişti. Hani böyle gündüz gözüyle tekrar bakarım diye düşündüm. Biz yine de bir gittik yani. Ama olmadı arkadaşlar. Evin konumu o kadar kötü bir yerde ki böyle bir bayırda kalıyor. Çok ara bir mahallede kalıyor. Ne dolmuş geçiyor, ne yola yakın. Arabanızı park edecek doğru dürüst yer bile yok. Çok ters bir yerde ev yani. Sadece bir tek salon manzarası var. Evde balkon bile yok. Balkonu ardiyeye çevirmişler, kapatmışlar her yerini. Küçücük böyle iki kişi sığacak kadar bir ardiye yapmışlar. Mutfaktan çıkıyorsunuz. Arka odalar bayağı arkada kalıyor. Karanlık böyle, ev geniş çünkü 135 metrekare. Olmadı yani. Rıza da dedi ki çıkmışken değecek bir eve çıkmamız lazım. Şu an oturduğumuz evden çok daha iyi olması lazım ki dedi, öyle çıkalım hani. Yazın dedi bulunur illaki, sen niye dedi acele ediyorsun falan. Biz zaten yaza kadar bakmayı düşünüyorduk. Hani yazın biliyorsunuz oradan ayrılmayı hep düşünüyordum. 1.500'de kirası vardı. O yüzden olmadı yani, yolundan olmadı. Yani konumu bizim şu an oturduğumuz evin konumundan da kötü yani. En azından bizim kapalı otoparkımız da var. Evimizin önünde müsait yerler de var. Burada hiç o şansımız yok. Bir de dolmuş güzergahına bayağı bir uzakta yani. Her yere de arabayla gidecek değilim. Hani ben en azından Rıza olmadığı zamanlar. Bana gelenler de çok karışmalı yollardan geçecekler. Bayağı bir karışık yolda yani. Tamam anneciğim. O yüzden kızları buraya bırakıp bakıp geldik ama olmadı. Yani gündüz bile bakmaya değmez. Şimdi Rıza şoka gitti. İrmik istedim ondan. İrmik helvası kavuracağım burada. Hemen burada kayınvalidemin karşı komşusu Yasemin abla var. O bizi her yerden takip ediyor. Hem beni hem Yeşim ablayı. Hem de komşumuz kaç senelik. Ben burada otururken ne zaman pasta, börek, tatlı bir şey yapsam Yasemin abla çalışıyor diye ona da verirdim. İşten gelirdi böyle. Bir tabak ona da mutlaka verirdim, tatlıyı falan seviyorlar diye. Şimdi kapının önünde bana dedi ki Elif dedi ne zaman irmik helvası yapsan canım çekiyor. Ben senin gibi düşüremiyorum dedi. Geçen de biliyorsunuz dondurmalı yapmıştım.
Dedim Yasemin abla ben eğer helva yapayım ben sana dedim mutlaka getireceğim, ulaştıracağım dedim. O da işten geliyordu tam. Kapının önünde bayağı konuştuk. Şimdi ona aklımda kaldı. Kayınvalidem de dedi ki burada kavursana dedi, biz de yeriz dedi. Kayınpederim de seviyor zaten. Rıza da irmik alıp gelecek. İrmik yokmuş burada. Onu bekliyorum. Helva kavuracağız bakalım. Yasemin ablaya da vereceğim. Hem aklımda kalmasın hem de onlar da yemiş olurlar. Sen gibi düşüremiyorum dedi. Çok güzel yapıyorsun sen dedi. Çünkü ben ona burada oturduğum zamanlarda helva çoğu kez veriyordum. Böyle kandillerde falan kavurduğumda mutlaka bir tabak Yasemin ablaya da veriyordum. Öyle bakalım. Elif bir maceraya daha atıldı ama olmadı arkadaşlar. Size de sürpriz yapamadım. Evi de çekemedim. Öylece geri döndük yani anlayacağınız. Malzemelerimi hemen hazırladım. 100 gram kadar margarin koydum. Şöyle bir fincandan az sıvı yağ ekliyorum. Tereyağla yapmayacağım. Aslında kayınvalidemin tereyağı da var da tereyağı kokusu geçince ben sevmiyorum. O yüzden bu akşam margarinle yapacağım. Sütümü de ılısın diye koydum. Sütle su karışımı. Her zaman yaptığım ölçülerle yapacağım. İrmiğimi de hazırladım. İnşallah şansına güzel olur bakalım. Yasemin ablanın şansına. Hemen kavurduğum gibi onlara da vereceğim. Helvanın şerbetini de ekledim. Şöyle koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Vallahi bir 20 dakika kavurdum herhalde. Bunu bayağı kavurdum. Şimdi suyunu çekince kapağını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Video çekemedim. Burada çok ses vardı. Kızlar bağırışıyorlardı vallahi bayağı bir. Ben de en sonunda <laughs> telefonu kapattım artık. Dedim hiç çekmeyeyim en iyisi. Şunu biraz daha karıştırayım ben. Helvam hazır arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Bir 5-6 dakika demlensin. Sonra bakalım nasıl servis yapacağız. Kayınvalidemin çekilmiş cevizi de var. Üstünde cevizle süsleyeceğim. Helvam dinlendi. Böyle yuvarlak borcama döktüm. Kare kare kesip cevizle süsleyeceğim arkadaşlar. Yarısını da şöylece Yasemin ablacığıma getireceğim. Afiyetle yerler inşallah. Hem aklımda kalmamış oldu hem biz de yeriz. İyi oldu yani. Sönmüş hayallerimin helvasını kavurdum gördüğünüz gibi. Bir ev hayalim daha son buldu. O yüzden kaybolan hayallere ne yaptık? Helva kavurduk arkadaşlar. Vallahi şöyle cevizimizi alalım. Şöyle bismillah diyelim. Helvamızı keselim bakalım. Kaşıkla kıvamına baktım. Kıvamı, şekeri o kadar güzel oldu ki. O da Yasemin ablacığımın şansına gayet güzel oldu yani. Kendimi övmesem çatlarım biliyorsunuz.
Komşumun tabağı hazır arkadaşlar. Şimdi doğru Yasemin ablaya gidiyorum bakalım. Afiyetle yerler inşallah. Bayağı büyük servis tabağına kalın kalın koydum. Tabii sıcak olduğu için böyle koyarken şey oldu ama artık böyle yerler bakalım.
Saat 10 yaptık. Duru'yu az önce uyuttum. Kayınvalidemlerden 8.30'da geldik. Orada da bayağı oturduk. En son Yasemin ablalara helva verdikten sonra tekrar biz de çay demledik orada. Helvayla birlikte çay içtik. Yasemin abla çok sevindi. Gerçekten çok teşekkür etti. Elifçim sana ne yapayım, sana ne alayım, senin hakkını nasıl ödeyeyim falan dedim. Yasemin abla saçmalama ne demek, afiyet olsun, afiyetle yiyin dedim. O da şaşırdı çünkü ona söylememiştim. Hani yaptığım bir zaman getiririm ben sana abla demiştim. Çok da severim kendisini. 12-13 senedir tanıyorum zaten evlendiğimden beri. Kendisi çalışıyor. Zonguldak Sigorta binasında çalışıyor. Onu da çok seviyorum. Buradan tekrar selamlarımı iletiyorum. Çünkü beni izliyor biliyorum. Böyle oradan geldikten sonra dediğim gibi Duru'yu uyuttum. Şimdi de artık tekrar bir gece çayı demleyeceğim. Bugün bir tane arkadaş şey yazmış. Bu kahve içenler, çay değil. Kahve içenler kendini havalı mı zannediyor? Hava mı atıyor falan, o tarzda bir şey yazmış. Ben de ona güzel cevabını verdim sonra. Vallahi kahve içmenin, çay içmenin havası mı olur bilemedim yani gerçekten. Ben YouTube'dan önce de çayı, kahveyi zaten sürekli tüketen bir insanım. Şimdi her videoda illaki konusu geçiyor. Hani ya bir kahve yapıyorum içiyorum ya da içtim diyorum. Yani illaki konusu geçiyor. Bununla hava atılır mı bilemedim. Bazen böyle yorumlara şaşırıyorum gerçekten. Gülüp geçiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada da veda edeyim artık sizlere. Videomu falan editleyeyim. Yarın kısmetse görüşürüz zaten. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.